Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Doğuş Otomotiv hisse senedi hakkında konuşacağız. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda şu an itibariyle yüzde dört nokta yetmiş beşlik bir değer artışıyla iki yüz otuz beş lira doksan kuruş bölgesinden işlem görüyor. Teknik analizine baktığımızda saatlik açısından bütün metriklerde al sinyali görüyoruz. Günlük açısından yine benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Haftalıkta sadece bir tane teknik indikatör sat sinyali vermiş ve aylık tabloya baktığımızda nötr bir tablo görüyoruz. Buraya kadar bütün metriklerde güçlü al sinyali varken aylık tabloda nötr bir tablo bizleri karşılıyor. Hareketli ortalamaların on bir tanesi al, bir tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerin iki tanesi al, altı tanesi sat sinyali vermiş aylık bazda ve, e, burada aslında bir çatışmada görüyoruz. Hareketli ortalamalar güçlü al verirken teknik indikatörlerde güçlü sat bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında Doğuş Otomotiv'de dün biliyorsunuz, e, borsada pek çok hisse senedinde olduğu gibi keskin bir düşüş yaşandı. Ortalama iki yüz kırk lira bantlarından, e, iki yüz yirmi ikilere kadar bir geri çekilme yaşandı. Kapanışını ortalama iki yüz yirmi beş seviyelerinde yaptı ve destek noktamız bu şekilde korunmuş oldu. iki yüz yirmi dört seviyeleri bizim için önemli bir noktaydı ve bu bölge kazanıldıktan sonra artık güçlü bir destek noktası olarak tekrardan çalışmış oldu. Bugün itibariyle ise, e, bu bölgeden bir tepki aldı ve yukarı doğru bir ivme başlattı. Burada da ne yazık ki direnç noktamıza kadar bir hareket geldiğini görüyoruz. Ortalama iki yüz kırk lira seviyeleri bizim için önemli bir direnç noktasıydı ve burada baktığımızda iğne attığı seviyeler ortalama iki yüz otuz dokuz lira yetmiş kuruş seviyeleri, yani iki yüz kırk liralara gelmiş oldu ve buradan dirençle biraz aşağı doğru geri çekilme yaşadı. Şimdi burada pozitif diyebileceğimiz bir diğer unsur şu. R S I biliyorsunuz yine, e, daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Çok aşırılık seviyelerindeydi. Yani seksen seksen bir seviyeleri artık aşırılık diyebileceğimiz evrelerdi ve burada Doğuş Otomotiv'de, e, benzer bir tablo gördük. Artık seksen iki seviyelerine kadar ulaşmıştı ve buradan her ne kadar işte olacağını öngöremesek de bir olay oluyor. Bir şekilde grafikle paralel bir, e, çalışma görüyoruz ilginç bir şekilde. Ee, burada görüyorsunuz R S I'nin de artık şişmiş olduğu seviyeden bir geri çekilme yaptığını, altmış birlere kadar düştüğünü ve şu anda da ortalama altmış altı altmış yedi seviyelerinden devam ettiğini görüyoruz. Fena olmayan seviyelerde günlük olarak hem R S I'ye baktığımızda hem de grafik tablosuna baktığımızda aslında Doğuş Otomotiv yeniden çok daha güçlü bir tablo çiziyor diyebiliriz. Ee, burada bizim için önemli destek noktası yeniden iki yüz yirmi dört liralı seviyeler. Bu seviyelerin korunması gerekiyor. Ee, bu seviyelerin altında kapanışlar yapıldığı senaryoda iki yüz altı ile iki yüz lira bantları arası bir sonraki önemli destek. Direnç olaraksa iki yüz kırk seviyesini aşabilirsek burada artık bir sonraki direnç diyebileceğimiz belki iki yüz altmış iki yüz elli aralığı olabilir ama güçlü direnç olarak iki yüz seksen beş liralı seviyelerden bahsedebileceğiz. Burada görüyorsunuz pek çok kez bu seviyeler test edilmiş, aşılamamış ve aşıldıktan sonra da zaten Doğuş Otomotiv yeni bir zirve noktasına ulaşmıştı. Bu nedenle iki yüz kırk lira bölgesini aştıktan sonra e, bir ara direnç noktası olarak iki yüz altmış iki yüz elli aralığına dikkat edeceğiz. iki yüz seksen beş bölgesi de sonraki önemli direnç noktası olacak ve bu seviyelerin de aşıldığı senaryoda artık e, Doğuş Otomotiv'de çok daha güçlü bir beklenti oluşabilir diye düşünüyorum. Onun dışında bu videoda şu anda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.